Sevgili dostlar, ilgiyle beklediğiniz videomuza başlıyoruz.
Şimdi tabii e, devletlerin e, ortaya çıkan e, ve ilham veren e, boyutlarıyla beraber e, bu pandemiyi kendi menfaatleri doğrultusunda veya küresel e, etkilerini güçlendirme konusunda kullanmak istemeleri, bununla ilgili çalışma yapmaları e, devletler arası mücadele katmanında son derece anlaşılabilir bir şey. Şimdi buradaki sorun şu, e, bu e, bir insani mesele. Şimdi insani meselenin e, menfaatler doğrultusunda kullanmasının e, insanlığa dair ve geleceğe dair son derece ağır bir bedeli var. Yani şöyle bir cümle kurabiliriz aslında buradan hareketle. E, bugün vekaletler savaşında e, sadece insanların ölmediğini, insanlığın öldüğünü görüyoruz. Yani e, etik anlamda bir mücadelenin yapılmadığını, etik anlamda bir savaşın yapılmadığını görüyoruz. Özellikle de etik anlamda savaş yaptığını, e, demokrasiye, insan haklarına, özgürlüklere, bağımsızlıklara inandığını ifade ve iddia eden küresel güçlerin e, bunu e, kavramları istismar edercesine yaptıklarını görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu açıdan bakıldığında e, sorun zorlaşıyor. Şimdi e, bu aşının bu şekilde istismar edilmesi veya pandeminin bu şekilde istismar edilmesi anlaşılabilir olmakla birlikte e, insani değil. Ve şöyle bir temel sorun var e, benim görebildiğim. Şimdi insanlık e, ahlaki dengeyi bozdu.
Hı hı.
Etik dengeyi bozdu. Doğal dengeyi bozdu. Kozmik dengeyi bozmak üzere de emin adımlarla yürüyor. Şimdi e, o zaman e, bizim bu yaptıklarımız e, yaşayacaklarımızı da hak ettiğimize dair çok temel detayları beraberinde getiriyor. Bence pandemide son derece büyük bir ders var. Yani e, bozduklarımızın bize doğru geriye tepmesiyle ilgili bir ders var veya bir bumerang etkisiyle geriye doğru dönmesiyle ve bizim kafamıza gözümüzü yaralamasıyla ilgili bir ders var.
Hı hı.
Ümit ederim küreseller. Yani hani e, gelişmekte olan ülkeler için bu cümleyi kurmak biraz zor. Ama e, dünyada, dünyanın geleceğiyle ilgili başat rol oynayan ülkelerin e, etik değerlerle ilgili, ahlaki değerlerle ilgili inandıklarını ifade ve et, ifade ve iddia ettikleri demokrasi, barış, özgürlükler, hakkaniyet gibi kavramlarla ilgili gereğini pandemi üzerinden yerine getirirlerse dünyada bir güven iklimi, bir iyimserlik iklimi oluşabilir.
Hı hı.
Ama eğer bunu istismar etmeye devam ederlerse, yani şöyle bir cümle kuralım isterseniz, bir temel tespit üzerinden gidelim.
Hı hı.
Ee, E, mesele küresel, çözüm bölgesel veya ulusal. Bu mantıklı bir şey değil. E, asıl asıl mesele burada. Hı hı. Bir diğer tarafıyla da sizin bahsetmiş olduğunuz konu. Yani e, küresel iradeler başta olmak üzere bir takım ülkelerin e, aşıyı bir terör aracı, e, küresel anlamda, küresel hakimiyet anlamında veya bölgesel hakimiyet anlamında bir terör aracı olarak kullanmak eğilimi içerisinde olmaları sorunu daha da derinleştiriyor. Çünkü sonuçta birileri yükselirken e, birileri daha çok alçalıyor, birileri e, daha çok zenginleşirken birileri daha çok fakirleşiyor. E, aşı ve aşı veya pandemi bu şekilde kullanılıyor. Açıkçası ümit ederim. E, hani biraz önce bir e, küreyle ilgili bir şeyim oldu. Yani herkesin gördüğü, işte e, kafa yoran herkesin ısrarla ve ısrarla dile getirmeye çalıştığı. E, bugün işte Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın da e, işte e, bu küresel anlaşmalar içerisinde e, işte iklim değişikliği ilgili tekrar geriye dönüp e, bir, bir şekilde bunun popülaritesine e, sahip çıktığı ama gereği nasıl yapacağını bilmediğimiz e, çok büyük problemler var insanlığın önünde. Küresel e, kirlilikler, işte iklim bozuklukları, işte e, ormanların veya yaban hayatın istismar edilmesiyle beraber onların e, bünyelerinde saklı duran bir takım virüslerin özgür kalması, serbest pek çok risk ve bir diğer tarafıyla da işte bu hastalığın, virüsün e, bir takım ülkeler tarafından laboratuvarlarda manipüle edilmiş olmasıyla ilgili ortaya atılan e, iddialar ve komplo teorileri. Ne, ne kadar doğru ne kadar yanlış bunu bilemem ama sonuçta e, böyle bir virüsle e, başımız belaya girmişse e, yapmış olduğumuz bir hatanın neticesinde olduğunu ben düşünüyorum. E, hatayı bulmak tabii e, hani biraz önce ifade etmeye çalıştım. Bir ispat ortaya çıkıncaya kadar hepsi iddia ve komplo teorisi olarak kalacak ama e, açıkçası e, nasıl olursa olsun, ister e, türemiş olsun, ister türetilmiş olsun, e, adını nasıl koyarsanız koyun, bunun birileri tarafından manipüle edildiği bir gerçek.
Hı hı. Evet. Evet.
O yüzden ümit ederim e, küresel bir soruna karşı küresel bir refleks üretilir ve e, küresel olduğunu ifade ve iddia eden ülkeler ve şirketler buna küresel anlamda insanlık adına sahip çıkarlar. Çıkmazlarsa işimiz son derece zor Mustafa Bey. Yani bunu da en baştan söylemek gerekiyor.
Evet. Evet.
Dostlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızın gelişmesi için abone olunuz. Yorum yaparak beğeni tuşunu tıklayınız. Böylelikle videolarımız YouTube parametreleri gereği ön sıralara çıkacaktır. Ve daha çok kişiye ulaşabileceğiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Konu hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.